Merhaba arkadaşlar, Hayatımız Oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün FIFA yirmi üçte Volta futbol modunu oynayacağız arkadaşlar. Şimdi buradan beşe beşi seçeceğim ben. beşe beşten FIFA yirmi üçün en iyi takımlarından olan Paris Saint-Germain'i alacağım. Çünkü orada Messi, Neymar, Mbappe var. Volta futbolu biliyorsunuz küçük bir sahada oynanıyor. Karşıya da yine güçlü bir takım alalım. Mesela Liverpool alalım. Şöyle beyaz formamızı, formamızı giyelim. Onlar da kırmızıyı verelim. Evet, buradan bakın böyle sahalar var. Buradan seçeceğiz. Ben şunu yeşil olan, o bu da güzelmiş arkadaşlar. Barcelona'da da fena değil. Yeşil yani çimen sahayı tercih etmek istiyorum. Barcelona'da oynayalım. Duvarlı olsun. Oyun ayar-, ayarlarından en iyisi, en güçlüsü, efsanevi. Top da bu kalsın. Şimdi hemen takımımızı oluşturalım. Dizilişlere şöyle bir şey yapabiliriz. Mbappe evet burada olsun. Hemen şuraya bir Messi'yi alalım. Hatta şöyle sağa. Buraya da Mbappe gelsin. Şey pardon, Neymar gelsin. Buraya da Sergio Ramos, defansın bel kemiği. Şöyle. Çok güzel oldu. Burada Donnarumma. Ramos, Neymar, Mbappe, Messi. Tam bir Volta futboluna uygun. Karşımızda da Alisson, Konate, Joao Gomes, Hernandez ve Muhammed Salah. Başlatalım. Barcelona'da oynayacağız.
¡Hola, amigos de Barcelona!
Evet, şehrin ortasında tüm taraftar da gelmiş.
Veréis qué bien nos lo vamos a pasar.
Eğlenceli bir maç olacak.
Empecemos el partido a lo grande. Dadle una ovación ensordecedora a estos dos equipazos.
Evet, işte ekip hazır. Ve maç başladı.
Y rueda el balón.
Güzel çalımlar bekliyorum iki takımdan da.
Ahí hay calidad.
Küçük sahada oynuyoruz. Şimdi aldık topu ama kaptırdık.
Pedazo de ocasión.
Golü yiyorduk daha başlar başlamaz. Şimdi Messi'ye gelmedi. Ramos. Henderson geliyor oynadı Alisson. Konate şut çekti. Bizde top. Güzel. Sakin bir şekilde oynayacağız.
¡Vamos, barra!
Şimdi Ramos.
¡Que nos escuchen hasta en Francia!
Buraya attım. Evet. Mbappe'de top. Çok güzel. Mbappe'den şık hareketler. Oynadık şimdi Ramos'a. Ramos'tan Neymar. Neymar'dan müthiş hareket ama alamadı.
Karşı karşıya Donnarumma aldı. Bravo. Hemen boşluğu gördüm. Ramos'tan Messi'ye. Messi'den attım pası bomboş.
Atención a esta ocasión de gol.
Vurduk ve gol geldi.
¡Y gol, y gol, y gol!
Müthiş bir gol Neymar'dan.
Inaugura el marcador.
İşte burada pas attım Neymar'a. Neymar vurdu ve gol geldi. Çok güzel de dönüş yaptı. Neymar Junior ilk golümüzü attık.
Se reanuda el partido.
İlk şutumuzda ilk gol.
La igualada podría llegar en esta jugada.
Konate. Defans yapıyoruz şu an. Güzel pas yaptılar. Ama pozisyon bulamadılar. İyi oldu. Önlerini kapatıyoruz. Muhammed Salah da geliyor oynadı. Alalım mı? Alamadık.
Acaban de desperdiciar el gol del empate.
Ve top dışarı çıktı. Şimdi top bize. Evet, Neymar. Neymar'dan güzel çalımlar. Neymar ama kaptırdık.
El balón limpiamente.
Gol. Evet, bir de faul yapıldı. Şimdi Messi. Messi top. Messi'den müthiş bir çalım. Top hala Messi'de. Messi vurdu kaleci. Tekrar Messi olmadı.
El disparo acaba bloqueado.
Şimdi aldık. Messi. Messi.
Un regate.
Messi geçti. Messi herkesi ip ediyor. Kaptırdık son anda. Ramos'tan çok güzel bir kafa. Şimdi Messi.
Último minuto antes del descanso.
Messi pas atacak adam arıyorum. Oo, geçmedi. Kötü yerde kaptırdık. Henderson. Pasını attı. Tekrar Henderson'da top. Konate kaptırdı mı? Hayır. Şimdi ön, önümde boşluğu gördüm. Neymar'a doğru. Neymar. Neymar'dan bir voley kaleci. Şimdi ortaya kestim, arkaya olmadı. Hadi alalım onu. Ramos zorluyor, olmadı.
Últimos treinta segundos antes del intermedio.
Şimdi Henderson'a geliyorlar. Şut geldi kaleciye. Bravo kale.
Bueno, está claro que quieren empatar antes del descanso.
Evet arkadaşlar, eğlenceli bir mod.
Queda un suspiro para el descanso.
Şut geldi yine kaleciye.
Buena parada del portero.
Şimdi boşluğu buldum. Mbappe ile gole gidiyoruz.
Cuatro,
Mbappe, Mbappe şutu çektim son anda.
De momento, el partido no se decanta claramente para ninguno.
Gördüğünüz gibi takla atarak şut çektik ama olmadı. Ve birinci yarı bitti.
Estoy seguro de que la segunda parte no nos defraudará.
bir sıfır önde kapattık ilk yarıyı.
Así que ni se os ocurra perderosla.
Evet. Gördüğünüz gibi şutlarımız sekiz. İkinci yarıda devam edelim.
Şimdi top bize. Gördüğünüz gibi Messi'den şovlar var. Arkaya doğru müthiş. Messi'den ikinci çalım mı? Son anda kaptırdık. Şimdi bir ayak koyduk. Mükemmel aldık topu. Güzel bir pas yapalım. Mbappe ile gidiyoruz. Mbappe. Müthiş çalım izlerken geçmedi. Kötü yerde kaptırdık Muhammed Salah. Geri oynadı şut pozisyonu. Vurmadılar. Alamadı kaleci. Mükemmel. Şimdi Mbappe. Mbappe geçemedik. Ramos alamadık topu. Muhammed Salah attı. Son anda kaleci. Bomboş pozisyon. Neymar gidiyor. Neymar Mbappe'ye doğru attı. Mbappe ve gol geldi. Mbappe ile kontra ataktan gol attı. Kötü çektik. Ayağımızın dışıyla ve gol geldi. Güzel oldu. iki sıfır öne geçtik. Bir kontra atakla devam ediyoruz. Çok güzel döndü. Muhammed Salah vurdu. Son anda Donnarumma. Topu alalım burada tam vakti. Bir rövaşata ve golü yedik. Çok güzel gol attılar arkadaşlar. Rövaşata ile asist yaptı ve Muhammed Salah gol attı. Gördüğünüz gibi burada güzel bir hareket yaptı. Yakın mesafeden Muhammed Salah.
Arrancamos de nuevo.
Şimdi Messi. Messi'den Neymar'a, Sambacı. Brezilyalı'dan müthiş çalımlar geliyor mu? Döndü ve mükemmel geçti. Neymar'dan bir şut geldi kaleci.
Es del portero.
Ramos indirdi mi topu, olmadı. Şimdi Neymar aldı topu. Neymar. Neymar'dan çalımlar. Neymar gidiyor. Faul bekliyoruz, olmadı.
Entrada de manual.
Orada bir müdahale vardı ama vermedi hakem.
Intentan empatar, pero tampoco pierden los nervios.
Şimdi Mbappe ile aldı topu. Mbappe pas attı. Neymar gidiyor. Neymar, Neymar. Neymar vurdu ve mükemmel bir gol.
¡Qué clase!
Önce gökkuşağı hareketi yaptık. Sonra şut için çektik.
Regresamos al encuentro.
üç bir yaptık durumu.
Ha bloqueado el tiro.
Neymar'da top. Neymar'dan müthiş hareketler. Çok klas ama Muhammed Salah kaptırdık. Kötü oldu. Salah vurdu. Son anda.
Espectacular en puerta.
Hatamızın bedelini ödeyecektik. Mbappe vurdu kaleci.
Parada del cancerbero.
Kaleciler de başarılı.
Salah'ta top. Pasını attı. Şut geldi Donnarumma. Ortaya doğru. Evet. Biz de şimdi döndü. Neymar son anda.
A esto le queda poco, pero aún pueden haber sorpresas.
Gol sandım ama olmadı. Bir şut daha çektim.
Y detiene el guardameta.
Alisson. Alisson da çok güzel bir kaleci. Çok iyi. Tecrübeli. Top bizde. Dönebiliyor muyuz? Dönemedik. Şimdi Neymar vurdu yine kaleci.
¡Esto se acaba!
Geçti bizi. Döndü. Şut pozisyonu. Şut kaleci mükemmel.
Tres, dos, uno.
Oo, golü yedik. Çok zorladılar ve gol attılar. Son saniyede golü yedik resmen. Burada en sonunda Donnarumma üçüncü şutta golü yedi.
Se acabó lo que quedaba.
Ve gördüğünüz gibi maç bitti.
Por favor, demos una gran ovación a los ganadores, el P S G, a sus rivales y a todos los que estamos aquí.
Son saniyede golü yememize rağmen üç iki kazandık. Gayet güzel bir maçtı. üç iki Paris Saint-Germain Liverpool'u yendi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Volta futbol oyununu beğendiyseniz ve daha farklı oyun videoları istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.